Size hepinize selam olsun dostlarım, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Aman Allah'ım, gözümde kocaman bir delik var ve bu hiç havalı değil. <laughs> Ne yapacağım ben? Böylesi daha iyi. Eğer bu videoyu beğenirsen ellerinle öperim seni en güzel yerle.
Oo, çok kritik.
Bugün sizlerle birlikte galerinizdeki en saçma videoları izleyeceğiz. Dün Instagram üzerinden bana videolar göndermenizi istedim. Bazı isimler, isim vermiyorum burada. Tatsız fotoğraflar gönderdi. Ramazan'da olmayacak fotoğraflar. Olmaması gereken fotoğraflar. Hatta hiçbir zaman olmaması gereken fotoğraflar. Erkeklerin bazı yerlerini gönderdiler bana. Hiç hoş değildi, hiç hoş değil. Tadım tuzum kaçtı bak, böyleyim bak. Allah dedim kahretsin, bu nedir ya? Bu nedir ya dedim, attım telefonu. Ya böyle bir şey olamaz. Böyle bir de hediye paketi falan koymuş. Hani insan merak ediyor. Bir tıkladım. Böyle göz göze geldik. Bir şeyler göz göze geldik. Aman tanrım dedim, elimden fırlattım. Bunu da nüans olarak geçmek istedim arkadaşlar. Arkadaşlar kendi galerimden de 4-5 tane video ekledim. Eğer onları bulursanız işte abi bu dakikadaki videoyu kesinlikle sen yüklemişsindir diyenlerin arkadaşlar alacağım, yorumlarını sabitleyeceğim. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Neyse, lafı daha fazla uzatmayalım ve videomuza geçelim. Hey sen eğer bu videoyu beğenirsen bu Ramazan ayında bir dileğin gerçekleşti dostum. What the? Bu ne? <laughs> Ne alaka lan? <laughs> Parkta anneme yapacağım efso çılgın harekete bakması için darlıyorum. Hayatımda ilk kez gördüğü kadına hayat hikayesini anlatan annem. <laughs> Doğru bu arada ya. Gerçekten çok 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 doğru. <laughs> Anne!
Hər kəsə salam. 33 yaşım var.
Orucum biçim biçim, ölürüm iftar için. Şeytan bana düşmandır oruç tuttuğum için.
Yeah, they did a good job with the hair in this game.
Bu ne? PUBG mi lan bu, ne bu?
Pretty, pretty good. Look at that.
What the? Kedi tasmam yüzünden okuldan atılmakla tehdit edildim. Hem de yarı kedi olmama... What the hell man? Sınıftakileri susun dedikten sonra büründüğüm kişilik. <laughs> Güzel güzel. Arkadaşımı evine bıraktıktan sonra yürüyerek kendi evime gidiyorum. Yaşandı aga, yaşandı.
9 yaşındayken GTA 5 Thug Life videosu izliyorsundur. <laughs> Doğru lan.
Bizler varoşlardan gelen çocuklarız. Biz bilmeyiz parayı pulu. Bu maçı bizim için alın. Fazla söze gerek yok, bizim için. Taraftarlar için. Birbirinize söz verin, inanın.
Oh my God. What? Doğduğun aya göre hangi kundurasın? <clears throat> Siz hangi kundurasınız arkadaşlar? Oh man. What the?
Oh, qué chido, güey.
What the?
How old are you?
Hey, nasılsın? Nerelisin? Ay, Şofsif yine bir şeyler deniyor hocam.
What's up, baby? Hello? Do she not like me? I thought I was a monkey.
<laughs>
Oh, touch her? Hey.
Maymun bile <laughs> takmıyor ona.
Oh, hug her? Oh.
Güzel.
Oh. Really? Really? I just got rejected by a monkey.
En iyi 5 Celal Şengör. 5. Hortum Şengör. 4. İmanlı Şengör.
Allah'ıma şükretmekle meşgulüm.
Allah'ıma şükretmekle meşgulüm.
Sesi kıs. 2. Sorgulayıcı Celal Şengör.
Nasıl yapacağız abla onu ben?
1.
Jamal Şengör. Nice. What the?
El que quiera pedir
Oh, okay.
Skip, skip, But when does this game get f***ing good?
skip. Oh man. Bu arada gerçekten çok iyi hocam. Bir de böyle ışıklı olsa efsane olmaz mı? Böyle 6 yaşlarında ışıklı bir tane böyle Şimşek McQueen'im var. Oy he. Güzel. What? Oh man. Please. Stop.
Kokun başka. Boş ver Louis Gucci Prada ey. Boş ver Louis Gucci Prada ey. Boş ver Louis Gucci Prada.
Ne gelecek? Damn! Yes! <laughs>
Go, girl. Don't let go.
What the hell?
О, давай, давай, бро. Потом скажи, как там на вкус. Я просто тоже хотел попробовать.
Please stop.
Блять, ты долбоёб!
Gördüğünüz her rüyanın anlamı vardır. Benim 12 sularında zırlayarak uyuduğum gecenin sabah gördüğüm rüya. Spider-Man köy düğününde dans mı ediyor hocam? Ben mi yanlış görüyorum acaba şu an? Metin Girin. Buna çok gülmüştüm. Metin Girin. <laughs> Havalı bebeğim. What?
Wow. Demek çok çete arkanda. Come seni sold out.
Ey, ey. Oh man.
Başkan seçimlerinde kime oy vereceksiniz?
Kime vereceğiz? Başka Tayyip'ten başka kime verebiliriz? Allah'ın.
Başka aday yok mu?
Yok, Davut Güloğlu var ama.
Ne alaka? Ne alaka Davut Güloğlu? Daha niye veremedin ağzının payını vermiyorsun? Ula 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 sen bir kalori bile etmiyorsun. Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Daha niye veremedin ağzının payını vermiyorsun? Bu arada Davut Güloğlu'nu çok dinlerdim küçükken. <laughs> 2 haftalık flörtüm konuşmayı kesince 4 yıllık sevgilimden ayrılırken bitiyorum buraya. Eren Black Mamba adamsın kardeşim. Sesi çok iyi bu arada ya.
Oğlum bu nasıl kıyafet kanka? Vallahi yanımda gezdirmeyeceğim seni. Lan buna bir şey demiyorsun.
<laughs> Bu ne lan böyle?
Duygucum anlatmak
Online derste donma numarası yapan Duygu. Bak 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 gözünü kırp.
Duygu kızım, internetinde sıkıntı mı var?
Bak bak gözünü kırpıyor bak.
Duygu.
Oh, no!
Duygu yapma böyle ya. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Sen de gel birlikte oynayalım. Hayır gelemem, ben çok acılıyım.
Aylara göre hangi eşeksin? Oh man. Hangi eşeksiniz arkadaşlar <laughs> aylara göre? <laughs> Bu çok iyi ama. Mart iyiymiş. <laughs> Mart'ı sevdim hocam.
Kahverengi bir renkse o zaman kahve ne renk?
Daha iyisini yapabilirim dostum. Maymundan geldiysek neden maymuna geri dönmüyoruz? Pepe daha iki ekmek alıp eve giderken ne gelecek abi? Kayyum gelecek. Keloğlan drift atıyordu. En arkadaki ikili bunu izlemiştik.
Fantastic.
Coca-Cola stick.
Coca-Cola stick. Ailemin nesi var dediğim arkadaş ortamı. Okey, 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 okey. Stop, stop. Abi lise işsizliği işte bak. Bu lise işsizliğidir abi. Güzel yapmışlar ama.
Sahurda goril gibi bütün sofrayı süpürdükten sonra hiçbir şey olmamış gibi biraz daha gitmek ister. <laughs> Hey hey hey, aleme zarar verme ha. Hey. Get. Oh no. Babamla tütüncüye gittikten sonra adam sana da her zamankinden mi deyince babama yaptığım uçak yaptı deli taklidi. <laughs> Güzel. Yanıyor içim, yine dayanamam sana ben. Melodiyi yakala baba. Çok kıvraksın babacığım.
Orası burası İzmir neresi? Baba bubble gum. Sana gelsin double time. Bu nasıl hustle rhyme?
Atmaca Samet.
Assassin gibi gelir çadoman.
Güzel kombin hocam.
Ağzından ses çıkartan balinalar liste. 1. 2.
W.
W.
3.
Yumuşak G.
4.
Okay, stop bro.
Balina ile alakası yok ama bonus.
Osman'ım nereye gidersen?
<laughs> Saatlerde şuna gülüyorum.
Şimdi şeylere de para alacaklarmış bu içecek kutularına, yoğurt kaplarına da ekstra para alınacakmış yani bilmiyorum.
Amık.
Alsın alsın.
Ne yapacağız abi? Poşetle gidip yoğurt mu alacağız? Poşetin içine koydu.
Al al. Al al bir de.
Bir litre kola dolduracağız.
Al al ben de götür. En son.
Allah çarpsın, bunu kesiyorum. Bunu
Aga. Oğlum bu ne? Abi videoyu şu anda 30 saniye ileri aldım ve hala aynı şeyler dönüyor ya. Tam 1,5 dakikadır aynı. Oğlum acaba bu böyle mi bu video tamamıyla? Sonu yok mu? What the please. Oh no! Yakışmadı hocam. What the hell man?
What the please bro, please. What the hell man? Neden maymunlar atılıyor bana sürekli? Goril maymun türü. Jump scare or in.
You got me.
Damn! What? What? Evet ya aşkım, aşkım efendim.
Çok iyi.
Güzel.
İşte bu.
Güzel taktik. Ha efektmiş aga.
Babe. Sal. Who's that woman that sent you that text message?
<laughs> Bu düşün uykudan kalkıyor. Bu efektler güzel.
Who is she? Who is she?
What's wrong with my face? What's wrong with my face?
Hastaneye gidiyorum diyor. Kızgın.
Evlilik yaşı kaç olmalı? 31. Neden peki?
<laughs> Gene güle güle gidiyor deli. <laughs> Deli amına. Millet delirmiş ya. Tertemiz delirdik hocam ya. Cellatı çiziyorum, kesin çok çirkin olacak. Aa! Adamın yanında mayonez gibi bir şey kalmış. Hatırlarsanız bir ara Joker akımı vardı, biz de dalga geçiyorduk. Güzel ortam bir incene. Güzel oğlum lan. Evet dostlarım, videonun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. 30 bin like geçerse bu seri devam eder. Ayrıca sizlerin de bana göndermek istediği videolar varsa benim Instagram adresime gelerek oradan bana videolarınızı gönderebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun, görüşürüz. Hayırlı oruçlar kardeşim.